Ah, merhaba arkadaşlar. Bu hayvan dostu kafede işe başladım. İlk günüm o kadar yoğun geçiyor ki. Pardon, e, kedim için biraz süt alabilir miyim lütfen? Aa, tabii tabii. Hay aksi, sütümüz kalmamış. Hay aksi, ne yapacağım ben şimdi? Ha? Al bakalım kedicik. Ah, merhaba Barbie. Ne alırsın? E, merhaba Nicole. E, ben tavuklu salata yemek istiyorum. Köpeğim için de sosis alayım. Aa, tamam Barbie. E, salata burada zaten hazır. Köpeğin sosisi de hemen geliyor. Hmm, bakalım. Hmm, sosis, sosis. Ay, nerede bu? Hmm. Of. Hmm. Sanırım sosis kalmamış. Hı? Bu da ne böyle? Ha, sosismiş. Harika. Al bakalım. İşler bir şekilde yolunda gidiyor. İlk günüm gayet iyi geçiyor. Görüşürüz.